Refik Korkmaz eğitimleri nedir? Refik Korkmaz eğitimleri üç modülden oluşur ve bugüne kadar duyduğunuz, bildiğiniz her şeyin artık duyduğunuz, bildiğiniz gibi olmadığının anlaşıldığı eğitimdir. Birinci modülde dünyanın ve beş boyutlu evrenin anlatımını yaparız. İkinci modülde bu bedenlerimize, bilinçli zihnimize şifaya vesile olmayı öğretiriz. Üçüncü modülde ruhlarımıza şifaya vesile olmayı öğretiriz. İşte ezber bozuldu, gördünüz mü? Bedenimizin şifaya vesile olması ne demek? Ruhlarımızın şifaya vesile olması ne demek? Yüz yüze geldiğimizde yönlendirmelerle bedenimiz şifaya vesile olur ama biz uyurken ruhumuz ihtiyacı olan herkesin şifasına gider ya, işte ruhlarımız o zaman şifaya vesile olur. Üçüncü modülde bunu öğretiyoruz.